Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve bağlı operasyonları bir ahtapot benzetmesiyle suç örgütüne benzetmiş ve suç örgütü üzerinden bir muamele yapılmasına işaret etmişti. Sonrasında zaten yandaş gazetelerde suç örgütü şemaları falan çıkarılmış, konulmuştu. Şimdi asıl soru, asıl ahtapot iktidarın vakfında mı sorusu. Çünkü C H P'li Deniz Yavuzyılmaz belgeleriyle birlikte Yunus Emre Vakfı'nda AK Parti'nin yolsuzluk ahtapotunun bir bacağını daha bulduk diyor. Vakfın bir organizasyon şirketi üzerinden yaptığı yurt dışı uçak bileti alımlarında gerçek bilet fiyatlarının şişirilerek yolsuzluk yapıldığını tespit ettik diyor. Belgeleriyle de ispatlıyor.
Yunus Emre Vakfı'nda AK Parti'nin yolsuzluk ahtapotunun bir bacağını daha bulduk. Vakfın Anka Kongre Turizm adlı organizasyon şirketi üzerinden yaptığı yurt dışı uçak bileti alımlarında gerçek bilet fiyatlarının şişirilerek yolsuzluk yapıldığını tespit ettik. altı ayda yapılan toplam on iki yurt dışı gezisi için vakfın organizasyon şirketine ödediği şişirilmiş bilet fiyatı toplamı on üç milyon sekiz yüz on dokuz bin lira. Gerçek bilet fiyatı toplamı beş milyon sekiz yüz doksan bir bin lira. Yolsuzluğun tutarı yedi milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin lira. Ülkeler Venezuela, Meksika, İrlanda, İngiltere, Katar, Mısır, Macaristan, Sırbistan, Fransa gibi ülkelerde yapılan etkinlikler. Vakfın yüzde sekiz yüze varan oranlarda fazla ödeme yaptığı, yirmi bir bin liralık yurt dışı uçak biletini şişirilerek yüz doksan üç bin liraya alındığı biletlerin resmi belgelerine ulaştık. Vakfın zarara uğratıldığı açık. Bunun adı soygundur. Bir kamu vakfı olan ve bütçesini devletten alan Yunus Emre Vakfı'nın kasasının boşaltılmasıdır.